Gene hastasına terapi olacak nitelikte, böyle ağzımın içine sokmaya gerek yok, evet biliyorum. Ee, bir video. Bu video nedir abi? P P F kaplama videosu. Yani şöyle söyleyeyim, P P F kaplayamama videosu da olabilir. İnanın hava çok sıcak. Bakalım, videoyu sabitleyeceğim ve önce kaputtan başlayacağım. Tüm ekipmanlarımı aldım. Şöyle göstereyim. Heh. üç adet raklemi aldım. Artı P P F kesicimi aldım. P P F'im de ayrı olarak var. Ön kaputumuzu açarak başladık. Önce bir tozunu mozunu gidereceğim ama ön kaputun altına diyorlar ki bir şey koy. Demiyorlar. Ben öyle izledim. Kaputumuz da ne şık durdu be. Şimdi ön kaputun altına koy. Ön kaputun altına su şişesi koydum arkadaşlar. Müthiş. Pompamız. Pompamızı geçtim. İlk baş ne yapıyoruz abi? Bir su serptim. Şu tozu boku götürelim. Kaput da sıcacık olmuş. Bu sadece bununla siliyorum. Tekrar kurulama bezim ayrı. Üstünde hiçbir toz, leke, hiçbir şey bırakmamaya çalışacağım. Ama bırakırsam da hakkımdır diye düşünüyorum. Sadece kendime güveniyorum. Yoksa yapabilir misiniz desen daha önce hiç yaptım mı? Yapmadım. Bir de tek yapmaya çalışacağım. Eşimin biraz işleri var. Kardeşimin de işi var, baktım. Şu anda kimse desteğe gelemiyor. Abi bu kuş boklarını ben arabaya damladıkça siliyorum ama yok. Oluyor da oluyor. Şimdi de şu tozlu bezimizde şey, normalde kurutma bezi ama çok iyi bir bez. Yeni aldım. Abi hakikaten çok iyiymiş lan. Pürüzsüz oldu lan kaput. Ha böyle tozu alıp alıp.
Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geliyor. Vallahi Hüseyin geliyor. Baba geliyor. Baba. Baba.
Şurada şöyle bir, mesela bu şey değil. Su birikintisi değil. Hani altında kalan hava kabarcık değil. Bir tek şu kabarcık. Bunu iğneyle alacağım. Şöyle bir izler oluştu. Herhalde çok elledik ya P P F'i. Neyse, ilk deneme. Değiştiririz olmadı. Bakın şuralarda da çok belli oluyor. Anlayamadım. Sonuç bu. Arkadaşlar, sizler de kendiniz yapabilirsiniz. Benim ilk denememdi ama şimdi bundan sonrası tabii ki daha basit olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.